Şampiyon olmak zor ve meşakkatli bir yoldur. Fakat daha zoru bunu aynı istekle tekrar etmektir. Belki de tarihin en zorlu şampiyonluk yarışını veren Galatasaray bir sene önce yüz iki puanla rekor kırarak şampiyon olurken en ufak hata doksan dokuz puanlı Fenerbahçe'yi şampiyon yapabilirdi. Bu kadar yoğun geçen seneden sonra dinlenmek ve yeniden motive olmak herkesin hakkıydı. Galatasaray yönetimi ve Okan Buruk hariç. Galatasaray'ın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş şampiyonluk yürüyüşüne hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Galatasaray her ne kadar son iki sezonun şampiyonu olsa da transferler taraftarı mutlu etmiyor, gelen oyuncular bekleneni veremiyordu. Kronikleşen sağ bek sorunu için Jelert, sol bek sorunu için Jakobs alınmıştı. Bu iki ismin ligde yalnızca bin altı yüz dakika forma giydiğini unutmayalım. Orta sahaya adı sanı bilinmeyen Gabriel Sara rekor bonservisle gelmiş, Fenerbahçe'nin nöbetçi golcüsü Batshuayi yedek olarak kadroya katılmıştı. Taraftarlar transferlere isyan ediyor, yaz kampını zehrediyorlardı. Ancak uyuyan Galatasaray'ı bu uykusundan uyandıran tokat çok ağır olacaktı. Tarihinin belki de en çalkantılı sezonlarını geçiren Beşiktaş için durum çok kötüydü. Sürekli hoca değişiyor, kulübe başkan dayanmıyordu. Yeniden yapılanmaya çalışan Beşiktaş'a karşı Süper Kupa'da favori şampiyon Galatasaray'dı. Ancak durum maç içinde asla böyle olmadı. Beşiktaş Galatasaray'ı resmen ezerek kupayı beş sıfırla müzesine götürdü. Bu skor rehavette olan, nasıl olsa kazanırız diyen Galatasaray'ı uyandıran tokat oldu. Bir spoiler vereyim, Beşiktaş tam yedi ay sonra Galatasaray'a yeniden uyandıran bir tokat atacaktı. Galatasaray lige çok kaotik bir maçla başlamış, evinde Hatay'ı doksan artı dörtte Batshuayi'nin golüyle zar zor yenmişti. Sonraki hafta Konya deplasmanı kolay geçmese de üç puan alan Sarı Kırmızıların aklı Young Boys eşleşmesindeydi. Favori olarak çıkılan bu hayati maça Galatasaray hiç hazır değildi. Deplasmanda fark önlenmiş ve Rams Park'a kesin tur için dönülmüştü. Fakat evinde gol bile atamayan Galatasaray kendisinin dörtte biri bütçeye sahip olan Young Boys'e elenerek Şampiyonlar Ligi'ne başlamadan veda etti. Çılgına dönen taraftarlar yönetimin de hocanın da kovulmasını istiyordu. Yanlış anlaşılmasın. Son iki sezonun şampiyonundan bahsediyoruz. Galatasaray'da başarının sırrı belki de bu kamçılamaydı. Lige yeniden dönen Galatasaray, Adana Demirspor'u beşlese de bu Kerem Aktürkoğlu'nun son maçı olacaktı. Son iki şampiyonlukta büyük payı olan Kerem'le Galatasaray taraftarı arasındaki bağ kopmuştu. Lige de iyi başlayan Kerem on iki milyon euroya Benfica'nın yolunu tuttu. Yeri kolay kolay dolmayacak Kerem'in forması artık Yunus'a emanetti. Oraya sonradan Sallai transfer edilse de Yunus'u kesemeyecekti. Yıllarca bekleneni veremeyen Yunus için bu tarihi bir fırsattı. Okan Buruk'un da en başarılı olduğu yönlerden biri buydu. Önce Kerem Aktürkoğlu'nu, sonra da Barış Alper'i yıldız haline getiren Okan Buruk için sıra Yunus Akgün'deydi.
Hayat, imkansız görülen anların sessizce mucizeye dönüştüğü sahnedir. Hayali bile kurulamayan mucize transfer Victor Osimhen dünyanın aktif en iyi beş forvetinden biriydi. Chelsea ile anlaşamayan Nijeryalı Arabistan'dan gelen astronomik teklifleri de reddedince boşta kaldı. Napoli ile bağlarını kesin koparan Osimhen dört Eylül çarşamba günü Galatasaray'a kiralık olarak imza attı. Üstelik Osimhen Fenerbahçe'ye de Trabzonspor'a da önerilmiş ancak işi Galatasaray bitirmişti. Galatasaray yönetiminin yaptığı tüm başarısız transferler de böylelikle unutulmuştu. Çünkü Icardi, Osimhen, Batshuayi üçlüsü dünyanın en elit takımlarında bile yoktu. Ligin de kaderi bu transfer hediyesiyle değişmiş oldu. Milli aradan fırtına gibi dönen Galatasaray Rize'ye beş atıp Gaziantep'e üç attı. Lige de beşte beşle başlayan Galatasaray için asıl kritik viraj altıncı hafta Kadıköy deplasmanıydı. Fenerbahçe yendiği takdirde lider olacak ve yıllardır beklenen şampiyonluk için çok önemli bir adım atacaktı. Üstelik Galatasaray'ın kralı Icardi de sakattı. Ancak Osimhen vardı. Maça harika başlayan Sarı Kırmızılılar Torreira, Mertens ve Sara'yla altmış dakikada Fenerbahçe'yi Kadıköy'de üçledi ve puan farkını henüz altıncı haftada beşe çıkarttı. Bu derbinin önemi ilerleyen haftalarda çok daha net anlaşılacaktı. Avrupa'ya galibiyetle başlayan Galatasaray ligde ilk puan kaybını üç sıfır öne geçtiği Osimhen'le Icardi'nin ilk kez yan yana oynadığı Kasımpaşa karşısında yaptı. Köy takımı Rigasa'da iki sıfırdan puan kaybeden Galatasaray skoru korumakta çok zorlanıyordu. Ligin onuncu haftasında rakip o maça kadar mağlup olmayan sene başı kupada beş atan Beşiktaş'tı. Duran toplarla maçı çözen Galatasaray Beşiktaş'ı denizin dibine, kendini de hiç inmeyeceği liderliğe demirlemişti. Icardi ile Osimhen yan yana çok iyi oynuyor, her maç festival havasında geçiyordu. Tabii her güzel şeyin bir sonu vardı. Başarıyı ligde değil Avrupa'da arayan Galatasaray için Tottenham maçı tam anlamıyla hedef maçtı. İlk kırk beş dakikada belki de tarihin Avrupa'da en dominant futbolu oynandı. üç puan üç golle gelse de kimse mutlu değildi. Çünkü Galatasaraylıların sevgilisi Icardi sakatlığı sebebiyle sezonu kapatabilirdi ki kapattı. Rams Park'ı iki senedir mutluluğa boğan Icardi bu şampiyonluk yürüyüşünde artık olmayacaktı. Icardi yalnızca bir oyuncu değil, aynı zamanda saha içinde takımın lideriydi. Onsuz bu görevi kimin yapacağı ise çok netti. Icardi olmasa da ligi bir şekilde çözen Galatasaray Avrupa'da kazanmayı unutmuştu. A Z ve Malmö deplasmanlarında takılan Sarı Kırmızılılar ligde de evinde Arda Turan'la Eyüp'e takıldı. Kötü futbolunun bedelini ödeyen Galatasaray'da Trabzon maçı kırılım maçıydı. Harika geçen maçta üç iki geri düşse de doksan artı sekizde gelecek gol şampiyonluğun o günden habercisiydi. Ancak ligin en kötü ikinci takımı Hatay'a karşı kaybedilen puan tüm tadı kaçırdı. Yetmezmiş gibi dört gün sonra da üç bir öne geçiren Dinamo Kiev maçında kaybedilen puanı Galatasaray gruptan çıkamayarak arayacaktı.
Galatasaray her ne kadar son iki sezonun şampiyonu olsa da oyun olarak en geride kaldığı sezonunu geçiriyordu. Yazın yapılan transferlerden Osimhen ve Sara harici fayda göremeyen takımda huzursuzluk da artmıştı. Sorun çıkaran Ziyech ve Nelson'la yollarını ayıran Galatasaray'da bileti kesilen son isim Michy Batshuayi oldu. Eyüpspor'da harikalar yaratan Ahmet Kutucu gelecek için alınırken üçlü oynamak isteyen Galatasaray'da stoper sorunu Cuesta ile çözülmek istendi. Böylesine vasat bir isme harcanan sekiz milyon euro ile yönetim topun ağzındaydı. İspanya'nın kaptanı ve forveti Alvaro Morata ile taraftarın gazını alan yönetim Frankowski transferiyle artık Galatasaray'ın üçlü oynayacağını kesinleştirdi. Fakat evdeki hesap çarşıya gene uymadı. Kış transferinde genelde doğru hamle yapmak çok zordur. Takımlar büyük paralar verilmedikçe elindeki iyi oyuncuları satmazlar ve yazı beklerler. Bizim ülkemizin takımları da çok fazla para harcayamayacağı için gözden çıkarılan oyunculara yönelir. Lemina da Wolves'ta tam olarak bu durumdaydı. Gözden çıkarılmıştı. Galatasaray taraftarı da iki bin yirmide tadı damakta bırakan Mario Lemina'yı çok istiyordu. Ama gazetelerde Okan Buruk'un Lemina'yı istemediği konuşuluyordu. Günün sonunda taraftarın istediği oldu ve Galatasaray orta sahası bu hamleyle işi katladı. Trabzonspor'un kadrosunda düşünmediği, bekleneni bir türlü veremeyen Eren Elmalı kendisine kulüp arıyordu. Galatasaray üç buçuk milyon euro ödeyerek Eren'i kadrosuna katarken Trabzonsporlu taraftarlar kazıkladık diye dalga geçiyorlardı. Bugün baktığımız zamansa Eren milli takıma geri döndü ve harikalar yaratıyor. Defansif anlamda zorlanan Galatasaray için bu hamleler hayatiydi. İki isim transfer edilip takıma monte edilmeseydi şampiyonluk kaçabilirdi. Avrupa'da kaybedilen puan kayıplarından sonra Ajax deplasmanında kazanmaktan başka çaresi olmayan Galatasaray iki bir yenilerek Avrupa Ligi'nde playoff'a kaldı. Hollanda temsilcisi A Z Alkmaar'la eşleşen Galatasaray kadrosu eksik olsa da favoriydi. Üçte biri bütçesi olan A Z deplasmanında dört yiyen Okan Buruk ve öğrencileri evinde skoru döndüremedi ve şampiyonluk hayalleriyle çıkılan yolda daha devlerle bile karşılaşamadan lige geri dönüldü. Bu mağlubiyet Okan Buruk'un kredisini artık bitirmişti. Önündeki Fenerbahçe derbisini kaybederse gönderilmesi kesindi. Ligin zirvesinde yarış son iki senedir olduğu gibi Galatasaray ve Fenerbahçe arasında geçiyordu. Bu iki takım ligin o kadar üzerinde kadro kurdular ki diğer takımlarla fark bir ayla açıldı. Önceden deplasmanda puan kaybı yazılan yerler artık banko üç puan haline geldi. Birbirleriyle olan maçlar bu yüzden eskisine nazaran çok daha hayati önem taşıyordu. Son dönem formlarına bakılırsa maçın favorisi Fenerbahçe'ydi. Galatasaray kadrosu tam oturmamış, Avrupa'dan elenmiş ve her şey Osimhen'den beklenir hale gelmişti. Uzun yıllar sonra ilk defa derbiyi yabancı hakem yönetiyor, stadyumda yaşanabilecek olumsuzluklar için yirmi bin polis memuru bulunuyordu. Ligin çoğu kişiye göre kırılma maçıydı ve maçta istediğini alan Galatasaray oldu. sıfır sıfır biten derbide kazanan yoktu. Ancak sarı kırmızılılar ikili avarajı rakibine kaptırmadı ve altı puanlık farkı korudu. Bu da Galatasaray'a iki tane hata yapma lüksü tanıyordu. Fenerbahçe'nin artık o lüksü kalmamış, her maçı final olmuştu.
Çıktığı son dört resmi maçı da kazanamayan Galatasaray, kupada bile liderliği evinde Konya'ya kaybetmiş, sadece daha az sarı kart gördüğü için gruptan ikinci çıkmıştı. Kasımpaşa karşısında da son dakikada kaybedilen puan kaybı artık hata şansını teke indirmişti. Fenerbahçe kayıpsız ilerliyor ve Galatasaray'ın fikstürünün daha zor olduğu konuşuluyordu. Bu esnada Galatasaray'ın ligde namağlup ilerlediğini de unutmamak lazım. Alanya ve Antalya'yı Osimhen'in dört golüyle geçen Galatasaray'da sıradaki maç Beşiktaş deplasmanıydı. Üstelik Fenerbahçe hiç beklenmedik şekilde Samsun'a takılmış ve fark sekize çıkmıştı. Beşiktaş ligde çok kötü gitse de büyük maçları iyi oynayan tehlikeli bir takımdı. Namağlup tek şampiyon olma unvanını da korumayı çok istiyordu. Galatasaray kazanırsa ligin biteceğini düşünenler hiç de az değildi. Fenerbahçeli taraftarların en büyük umudu ise Galatasaray'ın bu maçta puan kaybedip yarışın kızışmasıydı ve öyle de oldu. Beşiktaş evinde Galatasaray'ı neredeyse pozisyon bile vermeden iki bir mağlup etti. Bu kadar kötü oynayarak şampiyon olmak imkansızdı. Beşiktaş Galatasaray'da bir şeylerin değişmesinin şart olduğunu tıpkı sene başında olduğu gibi tekrardan göstermişti. Galatasaray belki de ihtiyacı olan tokadı tekrardan yemişti. Birbirine yakın iki takımı ayıran en önemli şey psikolojidir. Fenerbahçe yıllardır gergin bir atmosferde yarış verirken Galatasaray Mayıslar bizimdir rahatlığıyla yarışıyor. Fenerbahçe'nin eline bunu kendi evinde değiştirebilecek çok büyük bir şans geldi. Kupada Galatasaray'ın ikinci olmasıyla derbi Kadıköy'de oynanacak ve sadece tek bir kazanan çıkacaktı. Fenerbahçe Galatasaray'ı yenerek sadece maçı değil aynı zamanda bir devri de değiştirebilirdi. Okan Buruk içinse Fenerbahçe maçı son şanstı. Bu maçı da kaybederse taraftarlarla zaten gerilen ilişkiler kopma noktasına gelecek, yönetim de hocanın istifasını isteyecekti. Böylesi bir atmosferde Galatasaray öyle bir maç başlangıcı yaptı ki Fenerbahçe'yi sahadan silerek Osimhen'le iki sıfır öne geçti. Fenerbahçe'nin devrenin sonunda attığı gol umutları yeşerse de Galatasaray hata yapmadı ve turu deplasmanda şatafatlı bir oyunla geçti. Davinson Sanchez'in çizgiden çıkarttığı topsa sezonun birçok açıdan kırılma anıydı. Sezonun devamını simgeleyen fotoğraflar çekilmiş, gerekli mesaj tüm Galatasaray camiasına verilmişti. Arkasına bu havayı alan Galatasaray'ı tutmak artık imkansızdı. Lig üçüncüsü Samsun'a deplasmanda iki, gol yemeyen Bodrum'a içeride iki, kupa yarı finalinde de Konya'ya deplasmanda beş atılmış, sadece bir gol yenmişti. Artık oyuna giren her oyuncu katkı sağlıyor, kanat forvet olarak alınan Sallai bile bekte harikalar yaratıyordu. Osimhen'i tutmak zaten mümkün değilken bir de kilit anlarda attığı gollerle golcü kimliğe bürünen Lucas Torreira ortaya çıkmıştı. Bu Galatasaray'ın genlerinde vardı. Zor anlarda beklenmeyen bir kahraman hep ortaya çıkar, zor anları kolay kılardı.
Futbolda yazısız bir kural vardır. Atanın ve tutanın iyi olacak. Eğer şampiyon olmak istiyorsan bu mevkileri iyi seçmen şart. Fakat bu Süper Lig için bence çok geçerli değil. Son on sezonun şampiyonlarına baktığımız zaman orta sahaların şampiyonu belirlediğini çok net görebiliriz. iki bin on beş iki bin on yedi yıllarına Atiba Oğuzhan damga vururken iki bin on yedi iki bin on dokuz arasına Fernando Belhanda damga vurdu. iki bin yirmi yılında ligde Başakşehir fırtınası eserken hoca Okan Buruk, orta saha ise Mahmut Tekdemir, İrfan Can'dı. iki bin yirmi bir yılında Beşiktaş tek golle şampiyon olurken tüm oyuncular değişiyor, Josef Atiba hiç değişmiyordu. Trabzonspor'un şampiyonluğunda ise Marek Hamšík yaptıklarıyla takıma liderlik etmişti. Kısacası şampiyon olmak istiyorsan orta sahaya doğru transfer yapman şarttı. Galatasaray bunu Taylan ve Berkan'la yapamazdı. Arsenal'dan üç sene önce gelen Lucas Torreira şampiyonluğun kilit noktasıydı. Yanındaki isimler sürekli değişse de onun varlığı ligin çok üstündeydi. Sezonun son düzlüğünde attığı gollerle de rolünü geliştiren Torreira gibi oyuncuların değeri yalnızca gidince anlaşılır. Eyüpspor deplasmanında Osimhen'in Caner Erkin'e attığı çalım aslında ligin özetiydi. Osimhen'in varsa yüksekten uçuyordu. Eyüp'ten beş golle çıkan Aslan evinde Sivas'ı da otuz dakikada dörtlemişti. Fenerbahçe'nin evinde Beşiktaş'a yenilmesiyle birlikte puan farkını sekize çıkartan Sarı Kırmızılılar için Trabzonspor deplasmanı son yumruktu. Hafta içi kupa finalinde de karşılaşacak iki takım için lig maçı aslında bir yandan da test maçıydı. Trabzonspor için hedef kupaydı. O yüzden karşılaşmaya rotasyon yaparak çıktı. Muslera devleşti ve Galatasaray bir deplasmandan daha üç puanla dönerek bayrakları çıkarttı. Artık sırada ligde alınacak şampiyonluktan önce çifte kupa zaferi için Gaziantep'te oynanacak Trabzonspor finali vardı. Hafta sonu oynanan Trabzonspor maçı skor olarak kolay gözükse de oyun olarak hiç de kolay değildi. Fakat söz konusu bir kupa kazanmaksa Galatasaray rakiplerinden hep bir adım öndeydi. Maça da fırtına gibi başlayan Sarı Kırmızılılar doksan dakikayı domine etti ve üç sıfırla Trabzonspor'u sahadan silerek on dokuzuncu Türkiye Kupası'nı müzesine götürdü. Osimhen attığı iki golle bir sezonda en çok gol atan yabancı oyuncu rekorunu eline geçirirken tribünler kalması için Nijeryalı'ya neredeyse bütün maç bağırdı. Muslera efsanesinin ellerinde yükselen belki de son Türkiye Kupası'ydı. Kim bilebilirdi ki Lazio'dan bir adam gelecek, Süper Lig'in bütün kaderini değiştirecek. Seneler iki bin on bir. Muslera ilk maçında hatalı goller yiyor ve yorumcular bundan büyük takım kalecisi olmaz diyordu. Taraftarlar da geçmişten gelen travmalarla galiba baltayı gene taşa vurduk diyordu. Sene iki bin yirmi beş. Muslera Galatasaray tarihinin on dokuz kupayla en çok kupa kaldıran oyuncusu, kaptanı ve efsanesi. Bu seneki performansı Prime Muslera gibi değildi desek herhalde yanlış olmaz. Ancak hiçbir takım yalnızca saha içinde şampiyon olmaz. Muslera takımı bir arada tutan, arkadaşlarının onun varlığıyla güven duyduğu yeri doldurulamaz bir isim. Şampiyonluk kupasını ellerinde son kez yükselten Muslera kim bilir belki Galatasaray'a bir gün teknik direktör olarak döner.
Galatasaray evinde Kayserispor'la şampiyonluk maçına çıkacakken her yer festival alanı gibiydi. otuz dakikada çözülen maç şampiyonluğu getiriyor, Barış Alper'in gol selfisi her şeyi netleştiriyordu. beşinci yıldızı takan ilk kulüp olan Galatasaray'da maç sonrası artık kutlamalar başlamıştı. Ancak asıl kutlama Yeni Kapı'da olacak, tam bir milyon Galatasaraylı şampiyonluk için alana akın edecekti. Şampiyon çıkılan Göztepe deplasmanında Kaan Ayhan'ın Declan Rice vari golü doksan puan üstünde iki sezon üst üste şampiyon olan ilk takım unvanını da sarı kırmızılılara getirmişti. Başakşehir maçı hem ligin hem de bir devrin sonu anlamına geliyordu. Vedaların üst üste geleceği maçta Galatasaray iki sıfır kazanıyor, goller de veda edecek iki isimden geliyordu. elli beş maçta yüz otuz golle kulüp rekorunu da kıran Sarı Kırmızılılar için unutulmaz sezon kupa töreniyle son bulacaktı. Ancak on dört yıldır kalesinde efsaneler yaratan Muslera ve üç yılda sadece kendisi değil ailesi de bir ikon haline gelen Mertens'le ayrılmak hiç kolay değildi. Bir kültür farkından bahsedeceksek de vedalara bakmak oldukça yeterliydi. Fenerbahçe'nin kaptanı Dzeko arkada çaydanlık ve tüple veda ederken Galatasaraylı Mertens gökyüzünde dronlarla veda ediyordu. Bu durum transfer yarışı daha başlamadan sarı kırmızılıların elini güçlendiren en önemli kozdu. Üstelik Galatasaray bitiş düdüğünün çalmasından sonra hedefini en tepeye koymuştu. Akhisar'a kupa kazandırıp Başakşehir'e tarihin ilk şampiyonluğunu getiren Okan Buruk, tırnaklarıyla kazıyarak efsanesi olduğu Galatasaray hoca olduğunda takım on üçüncüydü. Üstelik Torrent'in enkazını kaldırmak hiç de kolay değildi. Yetmezmiş gibi Okan Buruk'un başında Demokles'in kılıcı gibi sürekli Fatih Terim ismi vardı. Ligde üst üste iki kere şampiyon olduktan sonra bile Avrupa'da başarısız olduğu için taraftarlarla arası açılan Okan Hoca için üçüncü şampiyonlukta bazı taraftarları kesmedi. Dile kolay, Süper Lig'de son altı senede dört kere şampiyon olan winner bir hocadan bahsediyoruz. Oyuncularından her mevkide yararlanan, yıldız yönetimi harika olan, Florya'yı evi gibi bilen gerçek bir Galatasaraylı. Icardi, Osimhen, Mertens, Muslera, Torreira, Sanchez çok değerli parçalar. Ancak Galatasaray'ın en önemli parçası hocası Fatih Terim'i geçebilecek belki de tek isim Okan Buruk. Sıradaki hedefi yirmi altıncı şampiyonluk ve Avrupa. Birine bağlandığınız zaman kopmak, alışkanlıkları değiştirmek çok zordur. İnsanı asıl üzen şey ise yaşanacak mutluluklarda onu orada bulamamaktır. on dört senedir kaleyi koruyan kaptan Muslera, üç senedir yaptıklarıyla taraftarın çok sevdiği Mertens, tek senede kendine aşık eden Osimhen ve yüksek meblağlara gideceği konuşulan Barış Alper. üç sene üst üste şampiyonlukta büyük payları olan, takım içindeki aile yapısını koruyan en önemli isimlerden bahsediyoruz. Bu büyük vedalar Galatasaray'ın şüphesiz dönüm noktası olacak. Yaşanacak ayrılıklar Galatasaray'ı güçlendirecek mi yoksa çökertecek mi bilinmez. Ancak tek bir gerçek var ki gelecek sezon Sarı Kırmızılıların en zor sezonunu göreceğiz.
Galatasaray tarihinin üç kırılma anı nedir diye sorsanız size şunları söyleyebilirim. Metin Oktay'ın gelişi, Fatih Terim'in gelişi ve George Hagi'nin gelişi. Hepsi çıtayı biraz daha üste koymaya hedefleyen doğru hamleler. Ancak bu seviyeyi daha da yukarı çekebilecek tarihi fırsat Osimhen'in Galatasaray'a gelişi olabilirdi. Avrupa'da başarı için takımı belli bir seviyeye çekebilecek isim Osimhen'di. Fakat muhtemelen Arabistan'ı seçti. Takıma liderlik eden isimlerle vedalaşıldı ve üç sene üst üste şampiyonluktan sonra taraftarın beklentisi yükseldi. Artık Galatasaray'ın yeni kaptanı Mauro Icardi. Defansın patronu zaten Davinson Sanchez. Sol bek rotasyonu belli. Eren Jakobs. Orta sahada Torreira Lemina ikilisinin bozulacağını düşünmüyorum. Fakat Şampiyonlar Ligi seviyesi için yeterli mi? Bunu da size bırakıyorum. Sara yerine yeni bir on numara, Barış Alper yerine de üst düzey kanat transferi. Tecrübesi artan Yunus'un gelecek sene daha da üstüne koyacağını düşünüyorum. iki bin yirmi altı yazında yirmi milyon euro üstüne Yunus Akgün satışı yaşanabilir. Forvet bölgesi Icardi ve Morata'ya emanet edilecek. Ancak üçüncü isim olarak yırtıcı ve sprinter bir forvet şart. En az sekiz Şampiyonlar Ligi ve otuz dört Süper Lig maçı oynayacak Galatasaray'ın vedalardan oluşacak boşlukları nasıl dolduracağı, sağ bek, stoper, kaleci ve yedek rotasyonunu hangi seviyelere çekeceği iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılının gidişatını belirleyecek. Galatasaray yirmi beşinci şampiyonluğuyla beşinci yıldızı ilk takan takım olmuş olabilir. üç sene üst üste şampiyon da olsanız burası Türkiye. Başarının unutulması için tek bir hata yeter.